Merhaba arkadaşlar. Lütfen videoyu sona kadar izleyin ki tüm gelişmelerden haberiniz olsun. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hemen Emanet dizisinin yeni bölümüne geçelim. Yaman, Seher'in hafızasını kaybettiğini görünce ne yapacağını bilemedi. Cenger'in desteğiyle Yaman bu zorluğu da atlatacak. Çünkü Yaman, Seher'in iyileşmesi için elinden geleni yapmaya karar verecek. Yaman, Seher için çok büyük bir sürpriz hazırlayacak. Seher de Yaman'ın kendisine hazırladığı sürprizlerden hoşnut olacak. Ve Seher Yaman'ı yavaş yavaş hatırlayacaktır. Seher de yeniden hatırladığı için Yaman ve Seher'in aşkı ikinci baharını yaşayacak. Ayrıca bu olaylardan dolayı Seher ve Yaman yeniden tatile gidecek. Tüm sorunların çözülmesiyle Seher, Yaman ile hayatına yeni bir sayfa açacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar.